Ankara'daki emekliler için geçerli bir durum. Peki Türkiye genelinde de durumları az önce ifade etmeye çalıştığımız gibi çok da iyi değil. Peki bütün bu konuyla ilgili olarak, yani emeklilerin içinde bulunduğu durumla ilgili olarak şimdi bir konuğumuz var. Sayın Ali Ersin Gür, Emekli Meclisleri Sendikası eş sözcüsü. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi somut olarak yani emeklinin en düşük emekli aylığı alan birisinin maaşı yaklaşık 15 bin lira ve bunun yeterli olabileceğini iddia ediyor iktidar kanadı. Daha ne istiyorlar canım, 15 bin lira veriyoruz ayda diyorlar. Bunu savunanlar da var. 15 bin liraya ne yapılabilir? Yani emekli olarak diyelim ki onlar adına konuşan biri olarak ne yapıyorsunuz 15 bin lirayla?
Ne yapıyoruz? Aslında bu maaşla emekliler yaşamıyor. Biz sadece ölmemeye çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
İşin somut durumu bu. Konunun daha net anlaşılması için 2 ay önce bizim genel merkez yöneticilerimizden bir arkadaş bir ev kiraladı. Kiralamak istedi daha doğrusu. Maaş 15 bin, ev kirası 18 bin lira olduğu için ev sahibi müvekkile orayı kiralamadı. Çünkü emeklinin kira ödemek imkanı dahi yok. Yani bırakın artık diğer zorunlu ihtiyaçları, yemesidir, beslenmesidir, ısınmasıdır vesaire.
Evet.
Nasıl yaşıyoruz? Çocuklarımızın eline bakarak, oradan alabildiğimiz 3-5 kuruş. Öbür taraftan işte pazar sonucu çöplere atılan yarı çürümüş sebzeler, meyveleri toplayarak çöpten, oradan edinebildiğimiz şeylerle ve evden çıkmayarak, çünkü ne yol parası ödeyebilecek durumumuz var, ne bir çay bahçesinde oturup 3 kuruş parayla bir çay içecek ya da lokanta gibi, onlar artık bizim için lüks oldu.
Hı hı. Evet.
Bu böyle bir koşullarda. Fakat mevcut iktidar, AKP iktidarı iktidara gelmeden önce en düşük emekli maaşı asgari ücretin %147'si gibi bir rakama tekabül ederken en düşük memur emekli maaşı bugün asgari ücretin neredeyse yarısına düşmüş durumda. Yani biraz önce siz de ifade ettiniz, 15 bin lira bir maaştan bahsettiniz ama bu henüz bizim cebimize girmedi. Emeklilere ödenen rakam bugüne kadar 12.500 liraydı. Yani biz bu 12.500 lira ile kiramızı dahi ödeme şansımız yok.
Evet.
Bu koşullarda yaşamaya çalışıyoruz. Daha doğrusu ölmemeye çalışıyoruz. İktidar aslında bizden çalıyor, bizden kestiği primleri. Yani biz bir taraftan Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda bir sosyal devlet olduğu söyleniyor. Ve biz çalıştığımız süre boyunca bizden primler kesildi. Biz bir hesap yaptık. Şöyle çok basit.
Asgari ücretle 17 bin lirayken, asgari ücret 17.002 lirayken biz bir hesap çıkarttık. Her ay bir eleman için sigorta, Sosyal Güvenlik Kurumu'na 6500 lira para ödeniyor. 25 yıl çalışan bir insan o paraları Sosyal Güvenlik Kurumu'na değil de bankaya yatırmış olsaydı o günkü değer üzerinde 6500 ile 25 yıllık birikimi çarptığımızda 2 milyon lira para ediyor. Biz bu 2 milyon lirayı kendimiz bankaya yatırmış olsaydık ayda 90 bin lira faiz getiriyor. 90 bin lira biz kendi paramızla aylık bir kazanç elde edebilecekken bugün 12.500 lira, peki geriye kalan 7.500 lira nereye gidiyor? Sanki bize bir lütufta bulunuyorlarmış gibi. Hani bakan diyor ya, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı 2 gün önce bir demeç verdi. Biz emekli maaşları nasıl ödeyeceğimizin derdine girdik, düştük gibisinde. Bizden alınanlar çalınmasın ya da başka yerlere, yandaşa aktarılmasın. Bizden kesilen paralar düzgün bir şekilde değerlendirilmiş olsa biz şu anda aldığımız maaşın en az 3-4 katı daha fazlasını alırız. Hesap çok ortada. OYAK diye bir kurum Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kestiği primlerden daha düşük bir rakam ile kendi katılımcılarından para kesiyor. Ama emekli olduğunda emekli ikramiyesinden daha fazlasını verebiliyorsa burada bir terslik var. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun işleyişinde bir terslik var. Bunu nasıl çözebiliriz? Bence şöyle yapmak gerekir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gerçek sahiplerine teslim edilmesi gerekir. Onların yönetimine bırakılması gerekir.
Bundan kastınız ne?
Şunu söylemek istiyorum. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu besleyen kimlerdir? Çalışan memurdur, emeklidir, işçidir ve küçük esnaftır. Haliyle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun iktidarın güdümünden alınarak gerçek sahibi olan işçilere, memurlara, emeklilere ve bağ kurulları yani küçük esnafa devredilmesi gerekiyor. Bunu başardığımız gün, ha bir de bir şey daha var ama bugüne kadar bizden kesilen primlerin çarçur edildiğini hepimiz biliyoruz. Örneğin gayrimenkuller alındı. Peki o gayrimenkuller nasıl değerlendirildi ya da kimlere peşkeş çekildi? Bunların hepsinin hesabının sorulması gerekiyor. Yani sistemin iyi işleyebilmesi için bugüne kadar nerede yanlış yapıldı onun üzerine gitmek gerekir. Çünkü biliyoruz yapılan işleri emekli sandığı katılımcılarından kesilen paralarla gökdelenler alındı, işte bilmem Etlik'te bir arsalar alındı, o arsalar birilerine devredildi. Devralanlar çok küçük rakamlarla, küçük bir bölümünü o bedelini ödediği rakamdan daha fazla bir rakamla satıldı vesaire vesaire. Bütün bunların hesabının sorulması gerekiyor. Bunu başardığımız gün Türkiye'de emekliler Avrupa'daki ya da gelişmiş kapitalist ülkelerdeki emeklilerin yaşam düzeyini yakalayacak, aynı refah düzeyini yakalayacak. Biz bu açlık, yoksulluk ve sefalet maaşına mahkum edenler, bizi buna mahkum edenler hakikaten haksızlık yapıyor, hakkımızı çalıyorlar ve biz bunu hak etmiyoruz. Çünkü yıllarca çalıştık, bu ülkede hizmet ürettik, mal ürettik. Hep şunun hayalini kurduk işe başlarken. Ben emekli öğretmenim, işte bir gün emekli olacağım, ondan sonra dönüp Türkiye'yi gezeceğim, hatta dünyayı gezeceğim vesaire vesaire. Oysa ki biz şu anda mevcut iktidar blokunun bizi getirdiği noktada artık bırakalım ülkeyi dolaşmayı. Ankara içinde bile biz doğru dürüst çıkıp dolaşamıyoruz. Bu noktaya gelmiş olduk.
Evet. Peki emeklilerin aldığı en düşük maaşın yaklaşık 15 bin lira olduğunu söylüyoruz.
Evet, henüz cebimize girmedi ama girmedi.
Daha girmedi değil mi? Ne zaman girecek?
Tabii.
Bu ay değil değil mi? Bir sonraki Şubat'ta girecek.
Şubat'ta.
Çünkü Ocak ayı itibariyle alacaksınız o parayı.
Evet. Tabii. Tabii.
Peki emeklilerin kaçta kaçı bu durumda? Yani asgari olan bu paradan alıyor.
Şimdi iktidar bloku bizi yoksullukta eşitledi. Daha önce, biraz önce de bahsettiğim gibi en düşük memur emekli maaşı asgari ücretin 1,5 katı iken şimdi neredeyse %60-65'ine kadar düşürdü. Ve bunu büyük bir kitleyi bu noktada birleştirdi, eşitledi. Şu anda yılbaşından önceki rakamlar için söyleyeyim, 4 milyondan fazla insanın 12.500 lira emekli maaşı ile yaşamaya çalıştığını. Şimdi bunu lütfettiler, 14.500 liraya çıkarmış oldular ki bu henüz cebimize girmedi. Bu rakam tabii şimdi daha da büyüdü. Yani muhtemelen tam net rakam yok ama yılbaşından önceki 4 milyona en az 1 milyon daha eklendiğini varsayarsak 5 milyon civarında en az insan taban aylıkla, yani o 14.500 TL ile çalışmış olacak. Onunla ölmemeye çalışacak daha doğrusu.
Evet. Peki şöyle bir şey de var. Örneğin iktidar hala bunu ciddi ciddi yapıyorlar bu arada ya da iktidar sözcüleri. Emeklilerin aslında tamam yani bir kısmının böyle bir maaş aldığını fakat <clears throat> başka bir takım yerlerden yani kendi ailelerinde yaşayarak, kendi işte çocuklarının evinde olarak ya da bir aile içerisinde yaşayarak bunu atlatabildiklerini söylüyor.
Bunu da bir tarif etmek gerekiyor galiba, değil mi? Yani bireysel olarak bir emeklinin aslında kendi evinde yaşama hakkı olduğu, kendi başına bir şeyler yapma hakkı. Sanki böyle bir şey yokmuş gibi bir tarifle geliyor iktidar. Yani emeklileri de işte bunun içine katın, ailenin içine katın ve bu şekilde yaşamlarını sürdürsünler ve gitsinler gibi bir şey var, bir tarif var. Bu yüzden bu şeyin 15 bin liranın çok da sırıtmadığını savunuyorlar. Ve hatta öyle de düşünüyorlar ki arttırmıyorlar. Ne dersiniz?
Söylenecek tek bir şey var. Bize ödenen maaşla onu iddia eden ve savunanlar sadece bir ay yaşasınlar. Bir ay yaşasınlar, ondan sonra oturup kendileriyle yeniden konuşalım. Yani 15 bin lirayla. Peki bu ülkede nüfusun, özellikle gençlerin dörtte birinin işsiz olduğu, çocuklarımız çünkü öyle kolay kolay iş bulamıyor. Yani nereye el atsanız dökülüyor. İşte sınavlarda yapılan haksızlıklar, mülakat kaldırılacak denildi seçimden önce kaldırılma işi. Bu toplumun belli bir kesimi kayırılırken belli bir kesimi de ötekileştirildi. Çok net bir şekilde. Ve haliyle özellikle sistemin muhalifi olanlar kolay kolay artık iş bulamıyor. Bu çocuğunuz çalışmıyor, eşiniz çalışmıyor. Biz gelmişiz, ben 68 yaşındayım, bu saatten sonra 25 yaşındaki çocuk iş ararken bana kim iş verebilir? Veremez. Haliyle bir başkasının eline bakıp biz bugüne kadar kendi ayaklarımız üzerinde durduk. Bu saatten sonra kendi çocuğumuzdan ya da kardeşimizden ya da bir başkasından 3 kuruş para almak bizim zorumuza gidiyor. Açlığı biz tercih ederiz ama yine öyle bir yola gidemiyoruz. Şimdi aslında suç kimin? Suç biz emeklilerin. 16 milyon 350 bin emekli olduğunu Sayın Bakan açıklamıştı. Kendi ağzından işittim. 16 milyon 350 bin emekli doğru bir sendikal harekette birleştiği takdirde bu ülkenin kaderini de belirler, kendi kaderini de belirler. Çünkü 16 milyon 350 bin emekli sadece tek başına değil, bunların eşi, çocukları, kardeşleri, yengeler, anne, baba hepsini birlikte değerlendirdiğimizde bu toplumun tamamı ediyor. Ve bu toplumun tamamı doğru bir, daha doğrusu şöyle diyeyim, ortak akıl ve kolektif liderlikle sağlıklı bir örgütlük oluşturursa bu problem çözülür. Aslında Türkiye'nin problemi şu. Yani Türkiye'de şu anda laiklik problemi var, adaletsizlik var, geçim sıkıntısı var, var da var. Sayabiliriz, yüzlerce problem sayabiliriz Türkiye'de. Güvenlik problemi var vesaire. Türkiye'nin bize göre bir tek sorunu var, örgütsüz bir toplum olması. Biz örgütsüz toplumu örgütlü bir Harekete düzgün, sağlıklı ve doğru bir örgütlülüğe dönüştürdüğümüz an biz bütün bu sorunların üzerinden geliriz. Çünkü bu ülkenin kaynakları eşit ve adil olarak dağıtıldığı takdirde herkese yeter. Şunu yapmaları gerekir. Milli gelirin tüm yurttaşlara eşit ve adil olarak dağıtılması gerekir. Hani diyoruz ya, birilerine saray kedisi, birilerine sokak kedisi muamelesi yapılmamalıdır. Ama Türkiye'de olan şu anda budur. Birileri üçer beşer maaş alırken ki dolgun maaşlar, biz emekliler gibi öyle 12.500 ya da 14.500 lira falan değil. Yüz binlerle ifade edilen maaşlar alınırken bize bunu reva görenler milli gelirin, ülkedeki üretilen kazancın adil dağıtılmadı. Asıl problemin başlangıcı da burada diye düşünüyorum.
Evet. Peki şimdi biraz sendikadan bahsedelim mi? Çok sayıda anladığım kadarıyla girişim var.
Evet.
Emeklilerin sendikal çalışmalarıyla ilgili olarak Emekli Meclisleri Sendikası nedir?
Evet.
Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz ve bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz bu konularla ilgili olarak?
Evet.
Son soru olarak bu.
Evet. Türkiye'de 1995 yılından beri emekliler sendikalaşmaya çalışıyorlar. Fakat ne yazık ki 21. yüzyılda halen emeklilerin sendika kuramayacakları iddiası ile engeller çıkarılıyor. Bugüne kadar müracaat eden arkadaşların sendikaları kapatıldı. Bizim hakkımızda da kapatılma davası açıldı ve yarın da duruşmamız var Ankara 4. İş Mahkemesi'nde. Şimdi <clears throat> Türkiye'deki bu örgütsüzlüğe bir çözüm olarak biz bir ülke, bölge ve dünya okuması yaptık ve şunu gördük. Türkiye'deki örgütsüzlüğün mevcut temsili demokrasiye göre oluşturulacak sendikalarda örgütlemenin pek mümkün olmadığını, yani işte 30 yıldır arkadaşları uğraşıyor ama bir arpa boyu yol alamadılar. Biz farklı bir yol takip ettik. Daha doğrusu yeni bir patika açmaya çalıştık. Ne yaptık? İç işleyişinde doğrudan demokrasiyi uygulayan ve örgütlenme modeli de hiyerarşik dikey örgütlenme yerine yatay örgütlenmeyi savunan bir model geliştirmeye çalışıyoruz. Bunu da meclisler şeklinde, emekli meclisleri şeklinde örgütleniyoruz. Türkiye'nin neresinde arkadaşlarımızla temas kurabiliyorsak orada bir meclis oluşturuyoruz. Meclis kendi iç işleyişini kendisi kararlaştırıyor. Bütün üyeler birlikte karar alıyor. Örneğin bu sendikanın bir genel başkanı yoktur. Ve kendi içimizde herhangi bir hiyerarşik yapı yoktur.
Hı hı.
Kendi içimizde genelde aktivist sözcüğünü vesaire. Şimdi <clears throat> bu şekliyle de gördük ki evet, Emeklileri örgütlemenin daha kolay olduğunu, insanlara daha cazip geldiğini, çünkü karar alma sürecine kendisi katıldığı zaman o kararın icrasına da kendisinin katkı sunduğunu ve böylece yol alabildiğimizi gördük.
Peki emeklilerin kaçta kaçı çalışmalara ilgi duyuyor? Sadece sizle ilgili değil, diğer girişimlerle ilgili olarak da.
Şimdi kağıt üzerindeki rakamlar ile realite farklı.
Evet.
Birçok sendika 10 bin, işte bir sendikamız 40 bin üyeden bahsediyor ama ben sahadaki işleyişe baktığım zaman şu anda aktif olarak örgütlü olan emekli kesimi 5 bini geçmiyor. İşin gerçekliği bu.
Evet.
Bizim bunu Türkiye'de etkin, yaygın, kitlesel ve güçlü bir sendikal harekete dönüştürmemiz lazım. Bunu iki yöntemle yapmaya çalışıyoruz. Bir, var olan sendikaları bir araya getirerek tek bir, mümkünse tek bir sendika, eğer bu mümkün olmayacaksa bir güç birliği, bir eylem birliği, bir eylem emekliler koalisyonu ya adına ne denilecekse bu şekilde yapmaya çalışıyoruz ve yerellerde bunu yapıyoruz. En son Çanakkale'de 3 sendikanın çağrımız üzerine bir araya gelmesiyle bugüne kadar emeklilerin toplayamadığı ciddi bir kitleyle seslerini duyurmaya çalıştı.
Hı hı.
Bunu ülkenin her tarafında da yaymaya çalıştı. İkinci bir şey de 16 milyon 300 bin emeklinin tamamını örgütlemeye çalışıyoruz. Yani hedef kitlemiz hani herhangi bir partinin ön, yan, arka bahçesi olmadan, hiç kimseyi ötekileştirmeden bu emeklilerin tamamını birleştirmeye çalışıyoruz. İşte Türkiye'nin doğusu, batısını, örneğin 22 Şubat'ta Diyarbakır'da bir konferans düzenliyoruz. Bütün diğer dışımızdaki kurumları da, emekli kurumlarını da, derneklerini, sendikaları, platformları, onları da davet ediyoruz.
Evet.
Aynı şekilde yarın da dediğim gibi bir şey daha söyleyeyim.
Evet.
Emekliler sendika kuramaz dediler müracaat ettiğimizde. Bunun üzerine biz Ankara Altı İdare Mahkemesi'nde Ankara Valiliği ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na karşı dava açtık. Ankara Altı İdare Mahkemesi davayı lehimize sonuçlandırdı. Emeklilerin, Emekli Meclisleri Sendikası'nın 1 Aralık 2023 günü valiliğe başvurusu ile birlikte tüzel kişilik kazandığını ve bir sendika olduğuna dair mahkeme kararı var. Ama bunu 30 gün içinde idarenin uygulaması gerekiyordu. 11 Ekim'de verilen bu karar arada 3-4 ay geçmiş olmasına rağmen halen bizim tüzel kişiliğimizi resmi olarak kabul etmiyorlar.
Evet.
Yani bu kararın gereğini yerine getirmediler ne yazık ki. Burada da bir hukuksuzluk var. Tabii ki
Evet.
İktidarın başındaki kişi yargı kararlarına uymayınca atadığım diğer bürokratlar da orayı takip ediyor ve böyle olumsuzluklar yaşanıyor ne yazık ki bu ülkede.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim, son cümlem olsun.
Evet.
Emekli Meclisleri Sendikası dipten gelen dalgadır. Onlar gidecek, <laughs> biz kalacağız çünkü biz halkız.
Evet. Emekli Meclisleri Sendikası eş sözcüsü Sayın Ali Ersin Gür. Çok teşekkürler bilgi ve değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada bir mahkeme kararı var. Çünkü uzun zamandır tartışılan bir konu bu sevgili izleyiciler. Emeklilerin sendika kurup kuramayacakları ve mahkeme kararına bürokrasi şu anda uymuyor. Bunun tabii daha üst aşamaları var mıdır? Ve de oralara gitse bile acaba iktidar böyle bir şeye uyacak mı, uymayacak mı? Bunu da zaman içerisinde göreceğiz, takip edeceğiz ve sizlerle de paylaşacağız elbette. Sayın Gür, çok teşekkürler bir kez daha.
Ben teşekkür ediyorum.
Programın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Biraz sonra Bilge Yurttagülen sizlerle birlikte olacak. Gün içinde gelişmeleri Tele1'den almaya devam edeceksiniz. Mutlu bir gün, mutlu yarınlar diliyoruz. Hoşçakalın.